Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Ee, yanımda Berkin var, hoş geldin ben.
Hoş bulduk kanka.
Evet beyler, bugün hesabımı çaldılar. YouTube hesabımı. İsmi çok kötü bir şey yapmışlardı ve gitmişler resmini değiştirmişler. Videoların adını değiştirmişler. Yani ağzına sıçayım ben onların. Tövbe tövbe.
Evet adı da Profesör.
Mal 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 yorumlar yapmışlar.
Evet, asla inanmıyorum.
Bunu yapmışlar. Şöyle kapatalım. Bunun adını değiştirmişlerdi. Ben yine değiştirdim bunları. Yani bunlar hakkında hiçbir şey demek istemiyorum. Bak buraya da yazı yazmışlar. Ağzına sıçtıklarım. Tövbe tövbe. Allah Allah. Hadi görüşürüz böyle. Benden bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakal.
Bye.